Abi sen Almanya'ya kaç yılında gittin?
2003'te gittim. Bir de ben kaçak gittim ha buradan.
Abi biz nasıl gideriz ya Almanya'ya? Bize bir yol göster, bir öncülük yap, bir abilik yap bize ya. Olmaz mı abi?
Oğlum eskisi gibi değil ki artık şartlar. Eskiden kolaydı Almanya'ya gitmek. Şimdi çok zor, artık gidemiyorsun. Her şeyini araştırıyorlar. Var mı paran?
Abi biraz birikmiş param var. Bir de dükkanı devir ederim. Araba da var ufak tefek bir şey. Onu da satarım. Olmaz mı abi? Yetmez mi?
Ne yapacaksın Almanya'da?
Abi bu mesleği orada yapmak istiyorum. Bir de sizde bok gibi para vardır var da ya.
Ya çok şükür kazanıyoruz, bir şeyler yapıyoruz yani. Ama para kazanmak kolay değil eskisi gibi orada. Sen emin misin oraya gitmek istediğine?
Abi canıma tak etti artık. Bu mesleği orada yapmak istiyorum. Yemin ederim sıkıldım bu işten ya.
Oğlum sıkıldın da sen ne yaptın benim yüzüme lan? Bir taraf kırmızı yaptın, bir taraf siyah yaptın. Ne bu?
Abi sende şimdi çok para vardır.
Ha?
Ben de en iyi maskeyi yaptım sana. Bir de ikili sürdüm, iki katı oldu abi.
Kaç para yaptın şimdi bunları?
Yani 100 dolar versen yeter ya.
100 dolar. Allah Allah. Euro ver gerçi bende de neyse.
O da olur abi. Oğlum bu Almancılarda deli gibi para var. Bunlarla güzelce ilgilen. İyice yağla pakla, tamam mı? Biz bunları güzelce geçireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hallet bakalım.
O iş bende abi.
Abi sen bir destek versen, bir oralara gelsek var ya neler neler yapacağız ya.
Hallederiz, yaparız ya, merak etme sen.
Buyur abi kahve.
Bu ne?
Kahve abi ekstra.
Kahvede bu içindekiler ne böyle?
Ha biraz kıl kalmış abi. Şöyle yapayım ben. Biraz da şuradan alayım. Afiyet olsun abi.
Ha bir şey yok yok. Sen merak etme Burak'ım, ben seni götüreceğim Almanya'ya. Kahve de güzelmiş, ziyade olsun.
Afiyet olsun abi.
Senin şimdi kaç paran var?
Abi 20 bin euro çıkartırım garanti.
20 bin euro var.
Dükkanı devretsem yeter.
Dur ben şimdi bir arkadaşı arayacağım, bekle sen. Sana yardımcı olacak, tamam mı? 10 bin euroya seni almaya götürürüm, sen merak etme.
Yemin et abi.
Hallederiz, sen merak etme ya, götürürüz.
Allah razı olsun abim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Berkay, hoş geldin, geç otur.
Aleykümselam aleyküm.
Mehmet'im saatler olsun, hoş buldum.
Bak seni almaya götürecek arkadaş geldi.
Kardeşim benim, sen hiç merak etme. Ben seni Meksika sınırından Almanya'nın ortasına bırakırım. İşte bulurum sana ha.
Yapar mısın öyle bir abilik bana?
Yaparım tabii ya. Benim kardeşim buraya gelmiş, tıraş olmuş. Siz artık dost olmuşsunuz. Dostumun dostu benim de dostumdur. Sen hiç merak etme.
Burak'ım sen Berkay'a gözün kapalı güven. Ne diyorsa tamam. Sana karı da bulu evlendirir.
Allah sizden razı olsun abi. İyi ki sizi tanıdım abi ya.
Bak Buram, ben normalde peşin çalışıyorum. Ama ben seni Meksika sınırından Almanya'ya sokacağım. Sen bana telefon açacaksın. Diyeceksin ki abi ben geldim. Ben de gideceğim babandan 10.000 euro alacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam abi. Şimdi daha çok güvendim.
Bak Burak'ım biz seni sevdik, dost bildik. Bak saçımı da ne güzel yaptın. Allah razı olsun senden. Sen şimdi bize bir 10 bin lira veriyorsun.
Niye abi?
Niye olacak Buram? Evrak parası.
He tamam abi. Ben de az bir elemanın sigorta parası vardı. Al abi sen bunu.
Buram ben seni şimdi evrak işlerini halledeceğim. En geç 2 güne yola çıkıyorsun, unutma.
Bilo gidiyorum lan 2 gün sonra. Özleyeceğim lan abine.
Özleyeceğim abi de artık bana bir iPhone 17 alırsın be abi.
Lan senin canın sağ olsun lan. Dükkan da sana emanet.
<laughs> Lan bırak, şu manavın başına gelenleri duydun mu?
Hayırdır lan? Hangi manavcı?
Ya Fuat abi yok mu? Dolandırmışlar adamı.
<laughs> Lan gerizekalının tekiydi zaten. Nasıl dolandırmışlar onu?
Ya iki kişi gelmiş, alışveriş yapmışlar. Fuat'la da samimi olmuşlar. E'sine bunlar Fuat'la demiş Almancıyız, Fuat da tutturmuş beni de götürün demiş.
Bunlar Meksika sınırından mı götüreceklermiş?
Evet abi, bir de bu salağın 50 bin lirasını çarpmışlar. <laughs>
Fuat 50 bin lira mı vermiş? Lan ne gerizekalı adam, ben 10 bin... Lan!